<laughs>
Umut şu anda kıskançlıktan gülüyor.
Evet. <laughs> Burj Dubai'yi dizdim. Oğlum 1,5 metre var. Evet, harbiden 1,5 metre var. Çünkü 2 metre uzaktan çektiğime göre. Evet. Burj Dubai mühendisi. <laughs> Evet. Umut, bu an senin. Yapacağı belli zaten. O kadar zor tuttuk en sonunda. Kıskançlıktan çatla çatır çatır çatlıyor.
Kıskandın mı oğlum?
Evet.
Evet diyor bir de.
Evet. Yakın yakın çekim alıyoruz. Burj Dubai. Büyük <laughs> teknoloji harikası.
Umut yukarı bak şöyle. Umut yukarı. Baksana kafası, içi boynu kırılacak. Yukarı bak baksana.
Özel asansör sistemi, ısıtma sistemi, havalandırma <laughs> sistemi, bütün sistemler var. Projesini biz yaptık. Gerisini Türk mühendislerine bırakıyoruz.
Hadi çek.
Evet. Yıkılırsa nasıl yıkılır diye düşünüyorsunuz. <laughs>
Umut üflesene oğlum, üfle hadi.
Üfle hadi.
Daha güçlü, daha biraz daha.
Evet, büyük büyük fırtına.
Elleme, elleme.
Elleme, elleme, elleme.
Üfle. Hadi.
Üfle bakalım. Büyük büyük fırtınalara bile dayanıklı.
Sallanıyor.
<laughs>
Güçlü, güçlü, güçlü üfle.
Evet.
Arkaya dikkat.
Evet, gördüğünüz gibi Umut kasırgasına bile dayanabiliyor. <laughs> Evet. Burj Dubai.
Al.
Hadi üfle üfle, sallandı.
Çok sağlam. Evet. Esnekliği sayesinde yıkılmıyor. <laughs>
Hadi yukarı çık yukarı.
Evet. Üfle, yukarıdan üfle. Yukarıdan üfle. Evet. Üflüyor.
Hadi.
Buraya.
Daha daha.
Gördüğünüz gibi sallanıyor ama yıkılmıyor.
Vay be. Vay. İlginç yani.
Müthiş bir denge sağlamlığı.
Umut yap hadi dikkat et.
Üfle. Üfle. Evet.
Dur hadi beraber üfleyelim. Dur.
Hadi, evet. İki tane kasırga geldi.
1, 2, 3.
Huu! Yıkıldı. İnanamıyorum. Demek ki bir yerde hata yapmışız.
Çak Umut çak. Umut çak.
<laughs> Evet. <laughs>